Finans Satın Alma ekranı. Bu ekranda sipariş planlaması sonucunda eksik hammaddelerin satın alma talepleri listelenir. Ayrıca satın alma talebi dışında yeni kayıt da oluşturulabilir. Yeni talep kaydı oluşturmak için sağ üst köşedeki Yeni Sipariş butonuna tıklanır. Açılan ekranda tedarik edilecek malzeme, miktarı, tedarikçi, depo bilgisi ve tedarikçi cari bilgisi girilir. Durum alanında onay bekliyor, tamamlandı ve sipariş verildi seçenekleri bulunur. Sipariş verildi seçildiğinde sipariş tarihi ve birim fiyat bilgilerini girmek zorunludur. Kaydet butonuna basıldığında ürün satın alma talep listesine eklenir. Tamamlandı durumu seçildiğinde teslim tarihi alanının doldurulması zorunludur. Kayıtlar liste üzerinden düzenle butonları ile yönetilebilir, tamamlandı sürecine geçen satın alma işlemleri cari detayında alış faturası ve durum alacaklı olacak şekilde dinamik olarak işlenir.